Koyunlar o kadar ürkmüştü ki sesleri bile kesilmişti. Fırtınanın şiddeti durmadan artıyordu. Bu yüzden herkes koyunları kurtarmak için koşmaya başladı. Koyunları bir bir toplayıp ahırın içine koydular. Bu sırada fırtına o kadar şiddetlendi ki ahırın kapısını sallamaya başladı. Hakan hemen harekete geçip bir odun parçası buldu. Odunu kapının altına sıkıştırdı. Neyse ki kapıdaki tehlike geçti. Bu kez de çatıdan sesler gelmeye başladı. Hakan da, diğerleri de çatıyı kurtarmak için harekete geçti. Çatının üstüne yepyeni bir çadır örtüsü serdiler. Örtünün iki yanına da ipler doladılar. Bu ipleri de taşlarla toprağa bağladılar. Böylece ahır da koyunlar da kurtulmuş oldu. Aslında burada çok fazla fırtına çıkmazdı. Havaların aniden ısınmasıyla böyle bir fırtına oluşmuştu. Hakan da arkadaşları da bu durumdan kendilerine ders çıkardı. Her zaman sorunlara karşı hazırlıklı olmaları gerekiyordu. Bu yüzden afetler konusunda eğitim almak için sözleştiler. Böylece daha bilinçli olacaklardı.